5 seconds, stand by to deploy.
Bir tane hemen içine doğrusu.
Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Mark a drop point for your squad. You will lead them in. Objective is to eliminate all bounty targets.
Enemy counter UAV is active. Enemies deployed a counter UAV. Enemy counter UAV is active. Hostile counter UAV overhead. Enemies deployed a counter UAV.
Cumhur abi sen yukarıda mısın?
Bana mı diyorsun? Ben buradayım.
Yok, Cumhur abi diyor.
Ben aşağıya şimdi geliyorum.
Burada adam var.
Yanına geleyim abi hemen.
Bir tane öldürdüm. İkisi yukarıda, aşağı bomba attılar.
Tamam, hemen mayın atalım. Yanına geliyorum.
Ben de mayın atıyorum.
Sevinirim. Ghost olabilir birimiz. Burada bir şey çıktı.
Ben oldum.
Emco gel al bunu.
Bende bir tane var ama o ne? Ghost mu değil mi bilmiyorum.
Aha. Buraya bakıyorlar. Gelecekler. Beyler gelin gelin. Beni işaretledi.
Hmm.
<laughs> Buraya gelecekler süsle. Gelsinler ya, mayın var zaten. Sıkıntı yok.
You're losing ground.
Yukarıdan bakıp duruyor. Ah bak, patlattılar mayını.
Geldi.
Hostile mortar strike near your position.
Ben attım ortada.
Burada şey var. Almak isterseniz Metal Eren.
Your team has entered the safe zone.
Ne?
Hostile UAV in the area.
Armor var, gel metal armor.
Ha geliyorum. Geliyorum.
Impact. No hit.
İyiymiş. Attım mayın abi oraya. Mayın atayım oraya.
Contract failed. Time's expired.
Ha.
Biraz para bulayım da gaz maskesi alam.
Gaz maskesi vardı burada, çıkmıştı, ben işaretlemiştim.
Bilmiyorum.
Dur bakayım, görürsem sana işaretleyeyim yine.
Enemy counter UAV is active. Our UAV is orbiting the area.
Dikkat edin, burada adam var bu arada.
Hostile dropping into the area. Watch the
Aa, evet gördüm.
Aa.
Vurun. Öleceğim. Vurun. Emce vur onu vur. Asiktir bitti. Sen orada değil misin? Pardon Emce.
Enemy UAV overhead.
Ben arkadan arkalanmamak için uğraşıyorum da kapıda adam vardı ya. Ben senin arkan tarafındayım.
Breach the enemy's network. Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
Ya Cuma vurduğumuz adam ölmüyor ya. Gördün değil mi?
Down ettim de kaçtı. Arkada sniper var uzakta arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Biz geri dönelim. Onlar buraya gelmek zorundalar.
Tabii tabii.
Hostile UAV in the area.
Ama burayı da boşlamayalım bence.
Eren bak, gaz maskesi.
Nerede? Heh gel. Yok alacağım ben ya. Şey alacağım. Normal durable alacağım.
Oyunda yine bir saçmalama var ya.
Cumhur abi şey bırakma abi.
An enemy squad located an uplink station. Don't let them secure that intel.
Biz iyi giderken saçma tutuyor.
Enemy UAV active. Hostile UAV in the area.
Biraz para bulmam lazım.
Friendly counter UAV is online.
Sana para atayım Emco, gel.
Şu ikinci silahım eyvallah. Fazla gerek yok. Zaten Ghost'um şey yapacağım. İkinciyi SMG alacağım ya. Sniper'dan vazgeçiyorum.
Enemy UAV overhead.
Gas is closing in.
Dur abi Cuma, ben de oraya doğru bakayım.
Enemy dropping into the AO.
Orada mı abi adam?
Yok, gazın içinde mi kalıyor diye işaretledim bakmak için.
Ha abi.
Your team made it to the safe zone.
Hostile counter UAV overhead.
Ah lan şu adamı öldüremedik ya.
Enemy UAV active.
Ses var burada. Ha Emre'ymiş.
Orada bir adam görüyorum.
İşaretle.
Şuradaydı abi sanki. Gördün değil mi?
Suya düştüler. Biri down.
Diğeri de down.
Downlardan biri öldü.
Emre dikkat et.
Eren burada gel şey var.
Aa benim mayınıma bastı.
4 dakikada.
Eren gel burada şey var.
Aa, kapıdan geldi. Kapıdan arka taraftan geldi.
Enemy resecured their network.
Arka taraftan geldi.
It's over.
Bilginiz olsun. Gelecekler.
Eren burada şey vardı ama.
Benim arkada mayınım vardı.
Enemy soldier incoming.
Boş ver, boş ver. Cumhur abi önünde.
Burada.
Buy station prices have been reduced.
Hayır. Oradalar. Aynen. Şurada bir yerde de. Cumhur abi şuraya dikkat et.
Adam bana cheating dedi ya. Terbiyesiz.
Onlar hayatında cheating görmemiş.
Friendly UAV on station.
Burada gidiyor.
Our strike is inbound.
Damn. Team White.
Süper.
Gerçekten
Süpersiniz. Dikkat et Emre.
Eren self var gel bak selfie'ni al burada gel.
Arkadaşlar.
Make it count.
Self var bende. Yok mu?
Var mı sende? Yok oğlum aldın ya.
Bilmiyorum ki. Ha doğru.
Gel self bas.
Var.
Adam çok sinir oldu Eren var ya öldürdüm.
Beyler burada güzel silahlar var bilginize.
Abi valla ben onları...
Mayının içinde. Şuraya acil mayın lazım. Bende mayın yok.
Ben nereye? Orayı mayınlıyorum ben Cumhur abi.
Your team is in the safe zone.
Tamam.
Bu eli alacağız Allah'ın izniyle ya.
Fire sale's over.
Adamlar çıldırdı
Mayın
Adjusting prices.
çıldırdı.
nerede yok?
İki tane koydum oraya.
Allah'tan mayın varmış arkada ya, adamların geldiğini gördük.
Aa, para vereyim biraz. Parayı paylaşalım, bir şeyler alalım. Dur.
Önce sen al oradan dökülsün, biz alırız.
Dur geleceğim de gelemiyorum ki, düştüm. Kedim üstümden çıkmıyor lan, dur Salim.
Ben bir UAV aldım.
Adam var.
Aha bana biri sıktı.
25 remain.
Sağdan.
Solid work so far.
Our UAV is orbiting the area.
Sağdan.
Abi buradaydım.
Hostile mortar strike in the area.
Copy that. Mortar strike inbound.
Buradan sıktı, nereden sıktığını göremedim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6 kişi burada var. 8, 10, 12, 14,
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Çok güzel küçüldü be.
Biz de yine.
No hit. Shots missed.
Manyak güzel küçüldü.
Manyak güzel küçüldü evet.
Arkadaşlar <clears throat> mayınınız varsa lütfen şu odanın içine atın ya.
Tamam, ben iki tane şu kapıya atmıştım. Eren sende var mı? Ben o zaman tamam.
Orada bir tane bırak. Orada bir tane bırak.
O bir tane oraya atınca öbür tarafta bir tane kalacak zaten.
Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Mayınını bana drop eder misin?
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Eren düştü galiba oyundan.
Eren düştü.
Ya çok şanssızlık oldu ya. Dur. Büyük şanssızlık ya. Eren down düştü. Eren'im bu eli beklemek zorundayız ya. Salemcim dur. Dur kızım gel. Gel. Cumhur abi duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
Gas is moving.
Ha.
Sen beni duyuyor musun?
<laughs> Hani korktum ya sen de düştün mü diye. Sende mayın var mı? Atayım mı şey?
Ya çok üzüldüm ya.
Ammunition box.
Böyle bir munition box değil abi. Bana bir tane mayın atacaktın.
Head to the safe zone now.
Armor plates here.
Sen bana bir tane mayın atacaktın. Drop edecektin.
Al.
Ben o mayını alıp böyle değil.
Enemy UAV overhead.
Kurmayacaksın yani. Mayını set etmeyeceksin. Mayını
Al.
inventory'nden drop edeceksin yere. Heh. Heh. Şimdi oldu.
Planting mine.
Şimdi ben buradan mayın alacağım. İki tane mayınım olacak.
Çok iyi yere küçüldü ya. Valla I'm sorry Eren.
10 are left. Keep the pressure on.
Buradan gelecekler Cumhur abi.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Oo, bize küçülüyor yine, harika.
Hostile cluster mine active.
Üstümüzde adam var abi.
Gas is inbound. Advise you move to the safe zone now.
Şimdi orayı mayınlamamız gerekecek. Kapıyı mayınlayacağım.
Hostile mortar strike incoming.
You're in the top 5. Bring home the win.
Uf, çok güzel küçüldü.
Gömdüm abi buraya şeyi. Cluster'da.
Friendly mortar strike inbound.
Cluster alabiliyorsak alalım tekrar. Sepetten. Ya da dur, UAV almaya çalışacağım.
Göremedim.
No effect on target.
Parayı bıraktı mı yoksa yok. Parayı atsana Cumhur abi.
3 kişi kaldık ha.
Parayı atsana. Hemen şuradan.
Uhuhu.
Aa, UAV alamıyorum. Okey.
Beni siktir et, herifler down. <laughs> Çık lan yukarı.
You're losing ground.
Çıktım çıktım.
Be advised, part of your team is outside the safe zone.
Gel gel aşağı gel. Oğlum aşağı gelsene lan.
Aşağı mı geleyim? Tamam.
Küçülme bizim oldu, görmüyor musun?
Enemy dropping into the AO.
Sepetten arkadaşlarını kaldırdı herif.
Finish your mission. Take them down.
Durable'ım var değil mi?
Var var.
Varsa ben kendimi feda edeceğim. Öldürmek için. Çünkü benim durable'ım çok az. Var değil mi senin durable'ın abi?
Self revive ama durable çok kullanılmış kullanıyor.
Aa, selfie'm var. Yo yo yo, selfie'm var. İki selfie'm var. Ben iki selfie'ye bakacağım şimdi. Selfie'ne sağlık yapalım burada.
Bende de var iki tane self. Bende de iki tane self var.
Aa, burada iki self yapacağız. Ah. Olay self'e kaldı ya.
Hadi ölün ya.
They picked the wrong fight. Well done.
Oh, kazandık. <laughs>
Kazandık lan. Self'leri kullanmaya gerek bile kalmadı.
Yine bir self kazanması oldu.
5, 2, 7, 8. Tabii eğlenmeyi göstermiyor.
Aynen.